Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızda PUYT var. Piyu zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. YouTube'da kanalı var. Bu da gördüğünüz gibi hesabı, hani inanmayanlar falan olsa diye hesabını göstereyim. Bakın hatta PUYT'nin lideri, YouTube'da 55.000 abonesi var şu an. Ve her gün, her geçen gün yükselmekte. Gerçekten güzel içerikler çekiyor. Tavsiye ederim. Bugün arkadaşlar Piyu ile oynayacağız. 55.000 aboneli YouTuber Piyu ile oynayacağız gerçekten. Allah, bayağı da maç kazandık onunla. Şimdi de girdik maça. Bu arada Gale da bayağı düşük. O da var yani. Kazanma yüzdemiz bayağı yüksek. Yani %99 maçları kazanıyor, size öyle söyleyeyim. Bu arada çok yakında 35 rütbe Brock videosu da gelecek. Yani yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bir şeyler yapacağız yine. Geceleri falan. Bilmiyorum, yapacağız, deneyeceğiz bir şeyler ama bilmiyorum 30, 35'ten yani 35 olmayabilir belki ama 34 yaptık yani en kötüsü. Bir sonraki sezonda başka 35 30 renkler gelecek ama nedense çok izlenmiyor ya. Vallahi bilmiyorum neden izlenmediğini ama yani neyse, sağlık olsun diyelim. Şimdi gördüğünüz gibi iyi gidiyoruz şu an 0-0 ama ya bir de Piyu'nun aldığı karakter 400 kupada ya, hani rakipler yine 400 kupa civarı geliyor. Ama yine de biz alırız zaten muhtemelen. Gördüğünüz gibi bizim Bull bizden bile daha iyi oynuyor. Yani kalenin dibinde dolanarak gerçekten başarılı bir oyuncu diyelim. Gale'ın en iyi önemli özelliği de gördüğünüz gibi adamlar sizi kovalayamıyor. Kovalama şeyi yok arkadaşlar. Çok iyi adamları ittiriyorsunuz. Bunu gol attık zaten. Güzel. 1-0. Birazdan bir gol de atarız. 2-0 olur. Diğer maçlara geçeriz. Bu arada çok yakında 0 kupa max Gale serisi de geliyor. Haberiniz olsun. Bir de Always var biliyorsunuz ki hani Always'e zaten benim videolarım var hani Brock dur, ben hangi karakteri Always yapmıştım? Tiki mi yapmıştım? Yok, Tiki manyakla yapmıştım. Yapmıştık. Aynen Brock. Brock Always'te yapılmıştı. Aynen. Bir tek Always'i yani Alp'i bizde Brock oynarken gördünüz. Bir de evet, bu kadar. Bir de Alp'e rica ettim. Onunla da özel bir tane kupa kasma videosu çektik. Onunla yayınlayacağız çok yakında. Adam Türkiye birincisi arkadaşlar. Eski Türkiye birincisi. Bu arada evet, maça geri dönelim. Bu arada birazcık gördüğünüz gibi karışıklık oldu ama oraya yanlışlıkla kaydetmedi. Yani kaydederken bir tane sorun çıktı. Gol yediğimiz sahne falan. Son sahnedeki golümden başlattım arkadaşlar o yüzden.
Şimdi gördüğünüz gibi bakın Dynamike'ın 300 canı var. Surge 3 tane vurdu. Atamadı. Ve zaten maçı da kaybettik. Yani dibindeki adamı vuramazsan ne diyeyim yani, hızlı atış atsan bile vurursun. Hızlı atış atsan bile vurursun ya. Piyu da burada gerçekten sövüyor Surge'e. Yani haklı olarak abi, nasıl yani kolsuz adamlar nasıl bizi bu kadar denk bulabiliyor? Ya da bot mu ne diyeyim yani, onu nasıl vuramadın ki? Dibindeki Mike'ı nasıl vuramadın ki? Sadece koşu yoluna atacaksın ya da hızlı atış. Neyse bakalım. Yine bir tane Surge gelmiş. Umarım bu iyi oynayan Surge'dür. Golü attık zaten, öyle söyleyeyim. Burada başta trickshot çekecektim ama trickshot çekmedim. Şimdi ne olur ne olmaz kaçar filan. Bir de bir önceki maçı kaybettik ya şimdi hani kazanalım diye. O yüzden garanti hareket ettik arkadaşlar. Gerçekten gördüğünüz gibi Colette de bayağı iyi karakter. Bakalım. Bir de altın Mecha Bo aldık. Onda pardon, spoiler olmasın şimdi. Ama altın Mecha Bo videosu da gelecek size, öyle söyleyeyim. Yani videoda Piyu aldı kendi kanalına. Ben de kendi kanalıma onun oynanışını çekeceğim. Altın Mecha Bo'nun. Yani sonunda aldık, öyle söyleyeyim. 6 aydır bekliyoruz ya almak için. Yani ilk başta Batuhan Berkant alacaktı. Adam vazgeçti. Lazali'ye sordum. Lazali gerek yok dedi. Sonra Salih Bakırhan'a sordum. Salih Bakırhan dedi ki akşam alacağım dedi. Akşamları da veremedim çünkü akşamları ben kupa kasıyorum. Hani Brawler Hasan da dedi ki sabah alacağım dedi. Her geldiğinde yazmama adam işte meşgul yani, normal YouTuber'lık işte. O yüzden de şey yapamadık yani. Yani öyle bir YouTuber almadı. Ben de PV'ye ulaştım. Sağ olsun da cevap verdi. Öyle konuştuk. Yani şu anda da gerçekten onu seviyorum, bayağı iyi bir YouTuber. Yani Onur Bilge falan sordum da Onur Bilge sormadım aslında çünkü Onur Bilge kendi hesabında almış Altın Meka'yı. Bakın burada Mortis bize verseydi gol atmıştık çok rahat ama işte ne yazık ki bilmiyorum abi nasıl yani oyundan anlamak lazım atmak için de birazcık. Yani aslında Brawl Stars'ın öyle çok bir zor yanı yok. Mesela Fortnite gibi zor değil ama yani en kötüsü oyunun içinde anlamak lazım yani, şart. Anlamak şart. Adam sen dibindeki adamı ıskalarsan, onu yaparsan, bunu yaparsan olmaz. Öyle gerçekten yani Brawl Stars'ta iyi oynanmaz ama tek yapacağın şey ölmemek, atışları vurdurmak. Oynadıkça zaten taktikler de geliyor arkasından. Yani öyle. Bence kolay. Yani oynanması kolay yani. O kadar ben çok zor olduğunu düşünmüyorum. Burada Piyu gerçekten güzel hareket yaptı. Orada kıracağını hiç tahmin etmemiştim. Bu da arkadaşlar Piyu'yla son maçımız. Ondan sonra videoyu bitireceğiz. Şeyde bir de videonun sonuna hani kısa oldu diye de yani kısa olacak muhtemelen. Ekstradan onunla oynadığımız maçları koydum. İşte ben 750 kupada Spike almıştım filan. Onları koyacağız. Yani koyacağım.
Onları da mutlaka izlemeyi unutmayın. Zaten kartlarda da gördüğünüz gibi muhteşem ötesi videolarımız var. Öyle de söyleyeyim. Bir de bu arada yorumlara şey yazmanızı istiyorum. Sizce 30 rütbe serisi iyi mi? Yani bakıyorum ha, 100 falan izleniyor maksimum ya. Ben dedim ki hani bakıyorum yabancı kanallara, adamlar 30 rütbe Carl yaptım. Wow, 1000, 1000, 2000 izlenmiş. Bizimki maşallah 160. Maksimum 60, 100, 120. Yani neden az anlamadım yani abi. Hani ne yani ne? Bizim serverda daha zor ayrıca. O Avustralyalılara bakıyorum işte Only One Shop bir de Hakiz var arkadaşım. Abi onların serverı o kadar kolay ki solo'da adamlar maç kaybetmiyor ya. Adamlar pusuyor bildiğin bütün 35 rütbeler ya. Bizdeyken maşallah bütün server kaynıyor. Adam kaynıyor. Ölüyoruz abi. Yani sola gerçekten uğraştırıyor. Bunlar pıt pıt 35 yapıyor rahat rahat. Yani bizim server da zor. Yani bence şeyler izlenir. Evet arkadaşlar, Piyu bir şey yazıyor. Ben montaj yapmalıyım demiş. Montaja kaçacak o da işte altın mekabo montajı. Abone olup like atsın. Arkadaşlar abone olup like atın. Mutlaka abone olup like atmayı unutmayın yani. Yani bakın o kadar 55 binlik YouTuber geldi. Yani kırmadı bizi sağ olsun. Yani onun bir hatırını atın. Bakalım. Yorumlara Piyu yazın arkadaşlar, öyle yazmış. Yorumlara Piyu yazın. Şimdi Piyu ile buraya kadar canlı oynadık. Şimdi Piyu ile oynadığım iki maçı şey yapacağım işte, koyacağım. Spike bir de bu aldım. Gerçekten güzel video oldu. İkisinde de kazandık. Zaten kazandığım yerleri koydum gördüğünüz gibi. Ya kaybettiğimiz az bir yer oldu da hep randomlar yüzünden ya. Randomlar hep yani bilmiyorum. Yani dediğim gibi oyun oynamak için sadece 2 ya da 3 tane şart var. Ölmeyeceksin, ıskalamayacaksın. Bitti. Hani oynaya oynaya zamanla zaten oyunu da anlarsın nasıl bir oyun olduğunu. Ya hani böyle mermi gelirken sağa çekilme filan, böyle bunları anlarsın ya da savaş topunda işte trick shot. Ama bunları en son mesela arkadaşlar ilk ölmemeyi falan öğrenelim de. Öyle söyleyeyim. Yani bu arada kanalımıza abone olmadıysanız mutlaka olun. Eğer YouTube'dan ya aramadan önermelerden geliyorsanız. Yani pişman olmayacağınız bir kanal size, öyle söyleyeyim. Pişman olmayacaksınız asla. Yani gördüğünüz gibi hani başarısız bir kanal da değil. Yani evet, izlenme durumundan biraz başarısız ama karakterlere baktığımızda 35 rütbe geliyor ya. 34 rütbe Brock var şu an, 35 rütbe Brock geliyor ya. Çok yakında zaten katıl butonu da açılıyor. Oradan da üye olursanız iyi olur. Yani üye olup olmamak size kalmış. Bu arada şarj da bitiyor. Videoyu da yavaş yavaş bitirelim. Buradan da golümüzü çakalım pat diye.
Bir de çok yakında Brawl Stars tişörtlerimiz de çıkıyor. Çok ucuz olacak arkadaşlar. Yani ucuz olacak diyorum evet. Çok demeyeyim de ucuz olacak ama. Yani öyle Brawl Pass'ten falan ucuz olacak gerçekten. Normal tişört almayı kim istemez. Yani günlük hayatta kullanmak için. Neyse arkadaşlar, video buraya kadardı. Zaten birazdan direkt şap golü atacağız. Maç bitecek. Sağdan soldan ve kartlardan diğer videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.